Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Yumurta kartonlarınızı ıvır zıvırları saklamak için kullanabilirsiniz. Ayakkabılarınızı bavulunuza yerleştirirken bir duş başlığı kullanabilirsiniz. Kabloların kırılmasını istemiyorsanız tükenmez kalemi içinden yardım alabilirsiniz. Kullanmadığınız bir rendeyi küpelerinizi, kolyelerinizi asmak için kullanabilirsiniz. Alüminyum folyo kullanarak körlenmiş makaslarınızı bileyleyebilirsiniz. Eski çoraplarınızla yerleri silebilirsiniz. Boş kavanozları pek çok alanlarda değerlendirebilirsiniz. Bunun için eskilerde ayrı bir videom var. Belki bakmak istersiniz. Koli bantlarını bir daha kullandığınızda ucunu kolayca açabilmek için ataç koyabilirsiniz. Paket lastiği kullanarak ojelerinizi taşırmadan tırnak uçlarınızı boyayabilirsiniz. Ahşap elbise askılarınızı havlularınızda asmak için de kullanabilirsiniz. Bitmiş tuvalet kağıdı kartonlarını da bazı şeyleri muhafaza etmek için kullanabilirsiniz.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.